Çok teşekkür ediyorum. Çok uzun sürdü. Kusura bakmayın. Ama bir şeyler yapmaya çalıştık. Şimdi bu geceki olayın bir başka yönü daha var. Biz 25 yıl evvel belki bazılarımız buradaydık. Şunu alır mısın? 25 yıl evvel bazılarımız burada hiç yoktu, bazılarımız burada yoktu. Bu arada gençlerimiz doğdu, bazılarımız yaşlandık, bazılarımız yeni geldi ve hiç hiç usanmayan birisi vardı burada, hocamız. 25 yıl evvel bazılarımız tiyatronun ne olduğunu bilmiyordu ama hoca inanıyordu ki bu salona bugün 2 kişi gelir, yarın 200 kişi gelir, yarın 400-500 kişi gelir, yarın dün bir kişiyle çalışır, bir kişiyi bu sahneye çıkmanın tadını verir, yarın 10 kişi çıkarır, 20 kişi çıkarır. 25 yılın içerisinde senede 25 kişiye öğretse şuranın tadını, sizlerin tadını vermeyi düşünebiliyor musunuz?